Merhaba arkadaşlar. 6. sınıf konumuz olan oran konusuyla karşınızdayız. Oran ne demektir? İlk önce onu anlayalım. Oran arkadaşlar iki nicelik arasındaki ilişki. İki nicelik arasındaki ilişki. Nicelik sayısal verileri oluşturur biliyorsunuz ki. Bu ne demek bakalım. İki çokluğun ölçülerinin birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran denir. Bakın burada ne diyor? Bölünerek diyor. Ne diyor? Ölçülerinin diyor. İki çokluğun ölçülerinin birbirine bölünmesine ve bunun sonucunun karşılaştırılmasına oran diyoruz. Örnek verecek olursak, Tufan'ın cevizlerinin sayısı 18, Defne'nin cevizlerinin sayısı 20'dir. Buna göre Tufan'ın cevizlerinin Defne'nin cevizlerinin sayısına oranı nedir? Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken nokta her zaman ilk söylenilen üstte olacak. Kesir çizgimizi yazıyoruz. Bize ilk söylenilen isim kim? Tufan. Tufan'ın cevizleri. Tufan'ın cevizleri kaç taneydi? 18. Yazdık buraya 18. İkinci söylenen isim kimdi? Defne. Defne'nin cevizlerinin sayısı kaçtı? 20. Buraya yazdık 18 bölü 20. Bakıyoruz oranımız sadeleşebiliyor mu? Sadeleşiyorsa en sade haline getiriyoruz. Evet, her iki tarafı 2'ye böler isek 18'i 2'ye böldüğümüzde 9 gelir. 20'yi 2'ye böldüğümüzde ise 10 gelir. Tufan'ın cevizlerinin Defne'nin cevizlerinin sayısına oranı kaçmış arkadaşlar? 9 bölü 10'muş. Aynı sorunun B'sine bakalım. Defne'nin cevizlerinin Tufan'ın cevizlerinin sayısına oranı nedir diyor bize. Bakın bu defa ilk başta söylenen isim Defne, ikinci sırada söylenilen isim ise Tufan'dır. Yani Defne'nin cevizlerinin Tufan'ın cevizlerine oranı. Defne'nin cevizlerinin sayısı 27 yazıyoruz buraya 20. Tufan'ın cevizlerinin sayısı 18 yazıyoruz buraya 18. Yine her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde 22'ye böldüğümüzde 10, 18 2'ye böldüğümüzde ise 9 gelir. Bu defa oranımız kaç çıktı? 10 bölü 9 çıktı. Arkadaşlar bakın 9 bölü 10 ile 10 bölü 9 farklı kavramlardır. Bunlara dikkat edelim. C sorusuna bakalım. Tufan'ın cevizlerinin sayısının tüm cevizleri oranı. Bakın bu defa Tufan üstte olacak. Altta ise bizden bu defa ne istiyor? Tüm cevizleri istiyor. Tüm cevizlerden kastedilen şey ne burada? Kahramanlar kim? Tufan ve Defne. O zaman tüm cevizler bunların ikisinin toplamı olacak. Tufan'ın cevizlerinin sayısı kaçtı? 18'di. Tüm cevizlerimizin sayısı Tufan'la Defne'nin cevizlerinin sayısı 18 artı 21 olacak. Buradan 18 18 ile 20'yi topladığımızda 38 gelir. Yine her iki tarafı 2 ile sadeleştirirsek 18'i 2'ye böldüğümüzde 9, 38'i 2'ye böldüğümüzde ise 19 gelir. Bu defa oran 9 bölü 19 gelmiş oldu. D şıkkına baktığımızda ise Defne'nin cevizlerinin sayısının, bakın ilk söylenilen isim yukarıdaydı, orada pay kısmındaydı. Tüm cevizleri oranı, bu defa Defne'nin tüm cevizleri oranını istiyor. Yani oranımız Defne bölü tüm olacak. Defne'nin cevizlerinin sayısı 20 taneydi. Tüm cevizlerimizin sayısını üstte bulmuştuk. Kaçtı? 38'di yazdık buraya. Her iki tarafı tekrardan 2 ile sadeleştirirsek 20'yi 2'ye böldüğümüzde 10, 38'i 2'ye böldüğümüzde ise 19 gelir. Yani Defne'nin tüm cevizlerinin sayısına oranı 10 bölü 19 gelmiş olur. Devam edelim ikinci bir örneğimizle. Bir sinemadaki film gösterimine öğrenci bileti alanların tüm bilet alanları oranı 4 bölü 11'dir. Buna göre şimdi arkadaşlar burada ilk önce şurayı çok iyi anlayalım. Bakın öğrenci bileti alanların tüm bilet alanları oranı 4 bölü 11'dir diyor. İlk sorumuzda öğrenci biletlerinin tam bilet alanlara oranı ne olacaktır? Bu tüm değil arkadaşlar, tam olacak. Tam bilet alanlara oranı kaçtır? Şimdi bakıyorum ben, öğrenci bölü tümdü burası. Tüm. Verilen oran neydi? 4 bölü 11'di. Bizim burada tüm kısmını ne oluşturur? Öğrenci biletleri ile tam bilet alanlar oluşturur. Şimdi öğrenci bilet alanları 4 kişi ise tam bilet alanları bulabilmemiz için 11'den 4'ü çıkarırız. Burada kaç kalır? 7 kalır. Şimdi soruda ise bize neyi soruyordu? Öğrenci bileti alanların tam bilet alanları oranını soruyor. Öğrenci bilet alanların oranını bölü 4 bölü tam bilet alanlarda neydi? 7. Cevabımız ne olacak? 4 bölü 7. Bir sinemaya gittiğinizde arkadaşlar sizden öğrenci parası alınırken anne ve babanızdan tam kişi parası alınır. Bize de öğrenci bölü tam kişi parası sorulmuştu. Oranı 4 bölü 7 geldi. B şıkkına baktığımızda ise tam bilet alanların tüm bilet alanları oranı. Bu kez neyi soruyor? Tam bilet alanların, yani anne ve babaların, ebeveynlerin tüm bilet alanlara oranını soruyor. Şimdi az önce bulmuştuk. Öğrenci ile tam bilet alanların toplamı 11 ise 11'den 4'ü çıkarıp tam bilet alanları 7 bulmuştuk. Tam bilet alanları o zaman yazıyoruz 7 ve tüm bilet alanlar zaten 11'di. Oranımız ne oldu? 7 bölü 11 oldu. Diğer bir örnekte bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısının tüm sınıfa oranı 15 bölü 27'dir.
Bakın arkadaşlar burada durdum. Hemen şunu yazıyorum. Kız öğrencilerin tüm bilet alanlara oranı 15 bölü 27'ymiş. Devam ediyoruz sorumuza. Buna göre erkek öğrencilerin kız öğrencileri oranı nedir? Bakın ilk sorulan erkek söylenilen, sonra kız, bizden istenilen oran erkek öğrencilerin kız öğrencileri oranı. İlk hemen bunları yazarsanız oranınızın cevabını daha kolay bulabilirsiniz. Şimdi kız öğrenciler 15, tüm öğrenciler 27 ise tümden kastettiğimiz şey kızlar ile erkeklerin toplamı yani 27'dir. Burada arkadaşlar kızları 15 ise erkekleri bulabilmemiz için biz 27'den 15'i çıkarırız. 27'den 15 çıktığında 12. Bu da neye yazılacak o zaman? Erkeklere. Erkeklerin sayısına 12 diyeceğiz. Kızların sayısı zaten belliydi oranda 15 diyeceğiz. Yani bu oran bize erkekler bölü kızların oranını vermiş olacak. Bakıyorum sadeleştirilebilir. 2'ye bölünemez. 3'e 2'si tam bölünebilir. 12'yi 3'e böldüğümde 4, 15'i 3'e böldüğümde ise 5 gelir. Bu oran 4 bölü 5'tir arkadaşlar. Şimdi oran dediğimizde iki türlü oran vardır. Birimsiz oran, birimli oran. Birimsiz oran aynı birimli olan oranlar arkadaşlar. Aynı birimli. Metre ise metre, santimetre ise santimetre, kilogramsa kilogram gibi. Şimdi bir örnekle pekiştirelim. Zeynep'in boyu. Zeynep'in boyuna diyelim ki 60 santimetre. Daha küçücük bir çocuk. Egemen'in boyu da 120 santimetre olsun. Bakın aynı birimli demiştik. Bunun birimi santimetre, bunun biri de santimetre. Bunlar aynı birimli olduklarından dolayı buna ne diyoruz? Birimsiz oran diyoruz. Neden? Çünkü bu santimetre ile bu santimetre arkadaşlar birbirini sadeleştirir. O yüzden bir birim kalmaz ortada. Buna da birimsiz oran deriz. Şimdi kafanıza takılabileceğini düşündüğüm için bir de şöyle bir örnek vermek istiyorum. Saç telinin kalınlığı. Arkadaşlar düşünün, saçınızın telinin bir telinin kalınlığı milimetriktir değil mi? Mesela kaç milimetre olsun? 2 milimetre olsun. Kapının uzunluğu. Kapının uzunluğu ise ya metre cinsinden ifade edilebilir ya da santimetre cinsinden ifade edilebilir. Aklımızı düşündüğümüzde aklımızda. Kapının uzunluğuna diyelim ki 2 metre diyelim. Şimdi Burada buna birimsiz oran diyemeyiz. Neden? Metrede bir uzunluk ölçme aracı gerecidir, milimetrede. Bunlar birbirine dönüştürülebildiğinden dolayı yine birimsiz oran olur. Neden? Biz biliyoruz ki metrenin metreyi milimetreye çevirebiliriz. Hemen bakıyoruz, metreyi milimetreye çevirelim. Şurada 2 metre eşittir kaç milimetredir arkadaşlar? 2000 milimetredir. Bunun yerine ben ne yazabilirim? 2000 milimetre yazabilirim. 2000 milimetre. Yukarıdaki de 2 milimetreydi. Bu milimetre ile bu milimetre sadeleştiğinde bakın yine ortada bir birim kalmadı. O yüzden biz buna ne diyoruz? Birimsiz oran diyoruz. Aynı şey kilogramla gram arasında da olabilir. Yani bunu örneklerimizi çoğaltabiliriz. Türk lirası ve kuruş arasında olabilir. Örneklerin benzerlerini düşünebilirsiniz arkadaşlar. Birimli orana geldiğimizde ise farklı birimleri olan oranlardır. Tamamen farklı olacak. Birbirine de dönüştürülemeyecek. Bakın burada farklıydı ama birbirine dönüştürülebiliyordu. Bu defa dönüştürülemeyecek. Alınan yol bölü süre mesela. Biz yol aldığımızda deriz ki 4 kilometre kadar gittik deriz. Mesela süre olarak da ne kadar gitmiş olalım? 2 saat diyelim. Bakın arkadaşlar, ben ne kilometreyi saate çevirebilirim ne de saati kilometreye çevirebilirim. Bunlar birbirine çevrilmediğinden dolayı ve birbirlerini götüremediklerinden dolayı bir birim vardır. Nedir birim? Kilometre bölü saattir. O yüzden biz buna birimli oran diyoruz. Buradan da 4'ü 2'ye böldüğümüzde 2 gelir. Şu şekilde de yazılabilir. Karşınıza şu şekilde çıkabilir. Kilometre bölü saat şeklinde de karşınıza çıkabilir. Veya yine arkadaşlar Şevval'in kilosu. Şevval'in kilosu. Şevval çok yemek yemeyen birisi olsun. O yüzden onun kilosu ne kadar olsun? 25 kilogram olsun. Yiğit'in parası. Yiğit babasından çok para alan bir insan olsun. Mesela günlük harçlığı ne kadar olsun? 100 TL olsun. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Ben ne kilogramı TL'ye çevirebilirim ne de TL'yi kilograma çevirebilirim. İkisinin birimleri de birbirine dönüştürülemediğinden dolayı bu orana da biz birimli oran deriz arkadaşlar. Devam edelim. Sorularla öğrendiklerimizi pekiştirelim. 1. Bir önceki konumuz biliyorsunuz arkadaşlar açılardı. Hemen oran ile açıları pekiştiren bir soruyu çözelim. Tümler iki açının birbirine oranı 5/13 ise küçük açı kaç derecedir diye sorulmuş bize. Şimdi ilk önce bir kere şunu hatırlayacağız. Tümler denildiğinde hemen aklımıza birbirini kaç dereceye tamamlayan açılardı? 90 dereceye tamamlayan açılardı. O takdirde iki tane açı olacak. Bir tanesi küçük açımız olacak arkadaşlar. Küçük açı diyoruz bir tanesini. Diğerine de diyoruz ki büyük açı diyoruz. Büyük açı.
Büyük açı. Şimdi birbirine oranı kaçmış bunların? 5 bölü 13. Yani ben küçük açıya 5 kat dersem büyük açıya kaç kat demeliyim? 13 kat demeliyim. Bunların ikisinin toplamı, küçük açıyla büyük açının toplamı tümler olduğundan dolayı kaç dereceye eşit olacak? 90 dereceye. 5 kat burada, 13 kat da burada, toplam kaç kat yaptı? 18 kat yaptı. Yani 18 kat 90 dereceye eşit. Biz bir kata ulaşmak istiyoruz. O yüzden 90'ı 18'e böleceğiz ilk önce. 18'e böldüğümüzde 5 gelir. Bu sadece bir katı ifade eder arkadaşlar. Bir katı. Şimdi tekrar soruya dönüyorum. Küçük açı kaç derecedir diyor bize. Küçük açıyı biz kaç kat demiştik? 5 kat. Bir kat 5 ile gösteriliyorsa 5 katı bulabilmemiz için 5 kat eşittir 5 kere 5'ten 25 olur. Yani bizim küçük açımız kaç dereceymiş? 25 derece. Büyük açı sorulmuş olsaydı 13 kattı. 13 ile bu defa neyi çarpardık? 5'i çarpardık. İkinci bir yöntem olarak ise hiç onu yapmayıp 90'dan direkt 25'i çıkarabilirdik. İkinci sorumuza bakalım. 120 tane cevizi iki kardeş 2 bölü 3 oranında paylaşıyor. Yine bir oran 2 bölü 3 oranında. Az ceviz alan kaç tane ceviz almıştır? Demek ki o zaman bu sorumuzda bir az ceviz alan var, bir de çok ceviz alan var. Az ceviz alanın çok ceviz alanı oranı nedir? 2 bölü 3. 2 3'ten daha küçük olduğuna göre demek ki azı yukarı yazmamız gerekiyor. 3 de 2'den büyük olduğu için çok kavramını da alta yazmamız gerekiyor. Şimdi o zaman az olanlara arkadaşlar diyorum ki 2 kat, az önce yaptığım gibi. Çok olanlara ise 3 kat diyorum. Çünkü bu bir orandır arkadaşlar. Katları alınabilir veya sadeleştirilebilir. Şimdi ben bunları topladığımda toplam kaç kat yaptı? 5 kat yaptı. Kaç tane ceviz vardı? 120. 120 bunların toplamı. Yani 5 kat neye eşit? 120'ye. Ben bir kata ulaşmak istiyorum. Az önce yaptığım gibi 120'yi kaça bölmeliyim? 5'e bölmeliyim. Oradan da kaç gelir? 24. 24 sadece bir katı temsil eder arkadaşlar. Tekrar soruya dönüyorum. Bakın bu işlemlerimi yaptıktan sonra ne diyordu bize soruda? Az ceviz alan kaç tane ceviz almıştır? Az ceviz alanı ben kaç katla göstermiştim? 2 katla. O zaman 2 katsa az ceviz alan 2 ile demek ki kaçı çarpacağım? 24'ü. Çarptığımızda kaç gelir arkadaşlar? 48. Az ceviz alan kaç almıştır? 48 tane ceviz almıştır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım yine.
Kek yapmak için kullanılan yoğurt miktarının un miktarının oranı 5/8'dir. Hemen durdum. Bakın yoğurdun una oranı kaçmış arkadaşlar? 5/8'miş. Devam ediyorum. Bu kek için 432 gram un kullanıldığına göre kaç gram yoğurt kullanılmıştır? Diyor ki bunun için diyor 432 kilogram un kullanılmıştır diyor. Un. Bunun için diyor kaç gram yoğurt kullanılır? Bakın yoğurt üstteydi, un alttaydı. Eşittir dedim. Şimdi arkadaşlar az önce katlarını alaraktan cevaba ulaşıyorduk. Burada bakın 8'in bir katı alınmış. Burada kaç katı alınmışsa 5'in de burada o kadar katı alınmalıdır. Bunun kaç katı olduğunu bulmamız için ne yapıyoruz? 432'yi 8'e bölüyoruz. 432'yi 8'e böldüğümde ise 54 gelir arkadaşlar. Yani tam burada 8'in 54 katı alınmış. O zaman 5'in de tam 54 katı alınmak zorundadır. Yani burada 54 alınıyorsa burada da aynı kat alınmalıdır. 20 alınmaz, 30 alınmaz, 10 alınmaz. İkisi de kaç oranları ne olmalı? Aynı olmalı. O zaman yoğurt miktarını bulabilmem için demek ki ben 54 ile 5'i çarpmalıyım. 54 ile 5'i çarptığımda ise 270 gram yoğurt gerekli olduğunu bulabiliriz arkadaşlar. Veya şu şekilde de çözebilirdik. İkinci bir yol olarak da biz şunu yazdıktan sonra 5 bölü 8 eşittir soru işareti bölü 432 dedikten sonra içler dışlar, içler dışlar dediğimiz bir çarpma işlemi vardır eşitlikler arasında. Bu ne demek? Karşılıklı olan sayıları çarp ve birbirine eşitle demek. Yani şu demek arkadaşlar, 5 ile 432'yi çarp. Sonra da bu çıkan sonucu kaça böl demek? 8'e böl demek. Hangisi kolayınıza gidiyorsa o yöntemi kullanabilirsiniz. Yine aynı cevap çıkacaktır. Dördüncü sorumuza baktığımızda ise Ece bisikletiyle 2 saatte 54 kilometre yol almıştır. Buna göre Ece'nin aldığı yolun geçen süreye oranı, aldığı yolun süreye oranını istiyor bizden. Şimdi bakın saat verilmiş, kilometre ve bizden ne cinsinden istemiş? Metre bölü saniye cinsinde. Arkadaşlar bu tarz sorular fen bilimleri dersinizde de karşınıza çıkıyor. Çevirmek burada çok önemli. İlk önce oranımızı yazıyoruz. Bakın yolun süreye oranıydı. Neden? İlk yol geçmiş, sonra süre geçmiş. Eşittir diyorum. Yol kaç kilometre? 54 kilometre bölü süre 2 saat.
2 saat. Şimdi ben burada kilometre ve saatin değişmeyeceğini biliyorum. Birbirine dönüştürülemeyeceğini. 54'ü 2'ye böldüğümde 27 gelir. Yani bunun birimi ne oldu? 27 kilometre bölü saat oldu. Ama benden birim olarak kilometre bölü saat mi istiyor? Hayır. Metre bölü saniye. O zaman yazıyorum arkadaşlar. 27 kilometre bölü saati neye dönüştürmem gerekiyor benim? Metre bölü saniye. Size çok karışık gibi gelen bu işlem aslında çok kolaydır arkadaşlar. Dikkatlice izleyiniz lütfen. Bakın ilk önce kilometreyi neye dönüştürmem lazım? Metreye dönüştürmem lazım. Dönüştürüyorum. 27 kilometre kaç metredir? 27.000 metredir. 1 kilometre 1000 metre ise 27 kilometre 27.000 metredir. Bunu dönüştürdük. Bakın bunları kullandık. Şimdi ben biliyorum ki 1 saat kaç saniyedir? 3600 saniyedir. Saatten saniyeye geçiş yapacağız. Şimdi burada bu bölüm durumunda ya arkadaşlar. Bakın kilometre bölü saat, metre bölü saniye. Ne yapmalıyım o zaman ben? 27.000'i 3600'e bölmeliyim. 3600'e bölmeliyim. Bakın şu sıfır ile şu sıfır birbirini götürür. Şu sıfırla şu sıfır birbirini götürür. Yani buradan cevap net gelir. 270 metre bölü 36 saniye. Bakın amacıma ulaştım. Metre bölü saniye. Bakın metre bölü saniye. Bunları sadeleştirebiliriz arkadaşlar. Ben bunu 9'a böler isem 4 gelir. Bunu 9'a bölersem 30 gelir. Yani 30 bölü 4 metre bölü saniye. Tekrar sadeleştirebilirsiniz. Her iki tarafı bu defa 2'ye bölelim. 32'ye böldük 15, 4'ü 2'ye böldük 2. 15 bölü 2 metre bölü saniye gelir bizim cevabımız burada. Dikkat edelim bu tarz sorulara. Karşınıza çok fazla çıkacaktır. En son size bir soru bırakıyorum. Sıra sizde. 2 saatte 144 kilometre yol alan aracın hızı kaç metre bölü saniyedir? Cevaplarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başarılar diliyorum sizlere arkadaşlar.